Evet sevgili dostlar, merhaba herkese. Eğer arabadan bir video atıyorsam nedir durum? Bir kamp macerasıyla daha yine birlikteyiz. Ne yapacağız? Şimdi gideceğiz, bir yer bulacağız. Bu arada kamp yapmak yasakmış. Dün aradık. Jandarma ile görüştük. Jandarma yasak dedi. Biz de hani yasak olmayan bir yer bulacağız inşallah. Şimdi gideceğiz. Çadırımızı kuracağız. Bir çadırımız var, büyükçe bir şey. Kurulacağız bir yere. İçinde keyif yapacağız. Keyif yapmaya gidiyoruz aslında. Böyle hani ekstrem gidelim bardak yapalım falan filan diye değil ama rahat rahat takılacağız. Muhtemelen üç gündüz iki gece oradayız. Öyle planımız var. Kamp yerine varınca görüşürüz. Arkadaşlar böyle ıssız bir yere geldik. Bizim işimiz ıssızlarda zaten de.
Şurada su olmasaydı şuraya giderdik.
Aslında aşağıda olmak çok da iyi değil. Islak ya buralar. Çadır kuracağız sonuçta. Çadırın dibinde.
O yüzden ben soldan dedim orada. Traktör izleri var.
Buraya da anca traktör gelir bizim gibi deliler haricinde. Şöyle bir açıklık bulduk. Bir yol. Tabi bu yol haritalarda gözükmeyen bir yol. Şöyle bir yer. Yol böyle gidiyor. Melih orada. Buradan da bir yol geliyor. Şurası. Montumu görüyor musunuz orada? Şurada. Onun arka tarafı. Arabayı da şuraya park edeceğiz. Umarım öyle bir şeyler olacak yani. Şimdi şuraları temizlemem lazım.
Evet, battık. Uğraşıyoruz. Nefes nefese kaldık. Şimdi arabayı çıkarttık. Taş ararken masa bulduk. Hatta yani buraya kurulsak ne olur?
Baksana.
Aa, mangal şeyleri.
On numara olur. Burası daha güzel.
Hazır masamız da var.
Masa önemli değil de şurayı temizleriz.
Bir de buraya uh, gömülmüş.
Görsünler onu kullanır.
Çıkmıyor.
Adamlar telini melini burada bırak.
Ama buraya gelme ihtimalleri
Bu mevsimde.
ne bileyim.
Gelirlerse
Çok açıklık çünkü burası.
aslında geliş yolu buraysa şuraya kurarsak gözükmez.
Arabayı nereye bırakacaksın?
Zor bela soktuk arabayı. Şimdi çıkartacağız mı?
Bence oraya kurulalım ya.
Bura çünkü yani daha önce kurulmuş ya.
Hı? Evet.
Her şey hazır.
Buraya kahvaltı yapmaya geldik.
<laughs>
Aslında bura güzel olurdu lan.
Hı?
Şura güzel olur. Burası şuradan gözüküyor. Sadece buradan gelirken belki görürler.
Oradan arabayı görülüyor ama. Çünkü baksana.
Arabayı sokamaz mıyız diyeceğim. Oraya zor soktuk.
Buraya nasıl sokacağız?
Buraya nasıl sokacağız?
Buradan çıkmaz. Araba şurada. Zor bela soktuk onu da. Battık.
Evet. Merhaba sevgili dostlar. Kamp alanında görüşürüz dedik. Kamp alanına geldik. Geleli de bayağı oldu aslında. Şu alanı temizledik böğürtlenlerden. Görüyor musunuz? Şurada çalılar var. O çalıları falan. Şimdi şuraya da bir tane dal vardı. O dalı şöyle yamultup şuraya tutturduk. Buradan da branda. Belki hani yağmur falan yağarsa şu an şuraya doğru branda yapacağız. Çadırımızı buraya kuracağız. Şöyle. Şöyle. Bir tane masa bulduk. Buraya taşıdık. Kullanırız belki.
Çadır, branda.
Şu çadırımız, evet. Şunu boru olarak kullanacağız. İçeride bizim sobamız yok. Bize bir soba alacak bir sponsor varsa güzel olur.
Sponsorluğu.
Soba borusu olarak kullanacağız bunu çadırdan dışarı. Semaver yakacağız üşümemek için gece. Alanımız burası. Burada keyif yapacağız. Kapalı burası. Şurada dediğim gibi çadır olacak. Çadır falan kuracağız. Ama bu arada yaptığımız palalar, kılıf yaptım ben ona. Kullandık. Bunu tamamen kendimiz yaptık. Melih'le beraber. Bu Dolunay kılıcı Metin ikiden hatırlarsanız. Oynayanlarınız varsa. Bu da normal pala. Bunun ağırlık merkezi ortada, daha hafif gibi bunu. Hani savurması daha kolay. Bunun ağırlık merkezi uç kısımda. Şurada. Vurunca böyle hani daha güçlü vurabilmek için. O yüzden bu pala gibi, bu biraz daha fantastik. Hani metin taşı falan bulursak
Onun da ucu işe yarıyor.
ucu işe yarıyormuş burada.
Yani kök falan az önce kanı çıkart.
Şey, soda şişesi falan açacak olursak şuradan şöyle. Durum bu. Turu.
O zaman kurarken tekrar.
Kurarken görüşürüz.
Şimdi çadırı kurduk. Çadır işi tamam. İçeride gece donmamamız için malum. Ne hangi aydayız? Aralık. Aralık ayındayız. O yüzden soba kuramıyoruz. Dediğim gibi sobamız yok ama bir semaverimiz var. Şuradan delik açacağım. Şöyle işaretleyeceğim burayı şöyle. Ona göre bir delik açacağız. Yanmaz. Normalde çadırlar için yanmaz bir şey var ama bizim onumuz da yok. Var. O da olmadığı için ne yapacağız? Folyo bantla. Orada bir şey kırmadık inşallah. Böyle bir şey buldum. Bak böyle dinamo. Dinamo yapıyorsun. Sonra bu yanıyor abi böyle. Bir saat yanıyor böyle. Bir saat. Çok iyi. Şimdi burayı keseceğim. Açtık evet. Böyle buradan girecek. Nasıl? Bence gayet iyi oldu.
On numara. Kapanır aç, açıp kapanır yaptık.
Evet.
Buradan bir şey oldu mu geri kapatacağız.
Sonra oraya şey yaparsak. Ben şimdi onu sağlamlaştırmak amaçlı şuradan böyle böyle bant çekeceğim. Şöyle kenarlarını sağlamlaştırmak için. Açamıyorum.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi gece yakmak için odun toplayacağız. Kuru odunlardan toplayalım. Bütün gece boyunca ateş yakacağız çünkü hava çok soğuk. O yüzden şimdi odun avına çıktık. Ellerime bak. Yaralandım.
Yaraları içinde.
Ama bal tutan parmağını yalarmış. Biz de parmağımızı <laughs> kestik. Gidelim şöyle biraz açılalım. Odun bulalım. Evet sevgili dostlar. Ateşimizi de yaktık. Hiçbir şey görmüyorum. Şunu bir yaksana. Stranded Deep ışığımız.
Uhu.
Aydınlandı mı?
Gibi. Sanki çok bir faydası var mı?
Çok yok.
Çok yok. Bu içeride işimize yarar.
Evet.
Çadırımız burada. Semaver işini halledemedik. Önce dedim buraya bir ateş yakalım ki hani böyle
Buranın közünü de alırız oraya.
yabani hayvanlardan falan gelen olmasın. Yabani hayvan gelebilir çünkü.
Az önce domuz sesi duyduk. Araba da orada kaldı.
Şimdi küçük bir ateş yakalım ki ne olur ne olmaz abi. Bu sandalyelerimiz nerede? Tam kurulalım, sonra devam ederiz. Tam yerleşemedik. Tam yerleşelim, bak neler olur. Saçımız başımız umarım düzgündür. Evet sevgili dostlar, kamp dedik, sonunda geldik. Öyle ıssız bir yerdeyiz şu an. Neredeyiz biz de bilmiyoruz. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Haritada Melih koyarsın burada haritada nerede olduğumuzu tam. Güzel bir yer bulduk. Masa bulduk. Buraları kullanmışlar daha önce demek ki. Ateşimizi yaktık. Çadırımızı kurduk. Biraz meşakkatli oldu bu çadır kurulumu ama oldu. Yorulduk. Acıktık. Bir de arabamız biraz uzakta.
Çakal sesleri.
Çakal sesleri geliyor. <laughs> Evet. Karnımız acıktı. Karnımızı doyuracağız. Çadıra yerleşiriz. Çadırın içinde de ateş yakacağız dedik. Isınmamız lazım. Donarız yoksa gece. Öyle işte.
Yemek ne aldık? Noodle aldık. Kahvaltılık aldık.
Aynen.
Yumurta aldık on beşli. üç günlük idare eder diye düşünüyoruz.
Karnımızı doyururuz.
Çay keyfi yaparken, keyif yaparken yine geliriz.
Şimdilik görüşürüz.
Evet.
Sevgili dostlar, yemek yapacağız. Yerleştik. Odun istifledik buraya. Üşümeyelim diye. Şu an gayet içerisi sıcak. Şu üzerimde bu da var ama sıcak, rahatım yani.
Yani bat, battaniyeden bu taraf eşyaların olduğu bölüm.
Depo. <laughs>
Şurası masamız. Burada yatacağız. Metler burada.
Altımıza iki tane branda serdik. Hem çadırın altında branda var, hem de bunun altında bir branda var. Üstüne battaniye serdik. Onun üstüne metimiz var. Askeri usul met. Onlardan sereceğiz. Yani alttan soğuk gelmesini bayağı engelleyeceğiz. Üstümüze de zaten kaç tane battaniye aldık saymadım bile. Şimdi noodle yapacağım. Böyle millet kampta et falan yer. Bunun soslarını unutmuşlar demek isterdim. Altta kaldı. Ne zaman ben böyle bir şey yapsam hep altta kalıyor. Şöyle yapıyorsun.
O zaman biz yedikten sonra tekrar çay içerken.
Evet. Şimdi bunu sulayacağım. Zaten su koyacağım. beş dakika bekleyeceğim. Tamam. Ondan sonra Allah ne verdiyse. O zaman yaptıktan sonra görüşürüz. Ya da yedikten sonra. Bakalım. Bu keyfi başka bir yerde bulamazsın ya. Oo, dumanı üstünde. Bak şimdi. Bak şimdi iyi izle bak.
Oy oy oy. Köpüklü köpüklü oldu. Bak bak masaya bak. Bu masamız da ne gördün mü? <laughs> Bu düz durmadığı için bunu kullanamadık. Palayı kullanıyoruz. Kaşığı görün şimdi. Hazır mıyız? Sobamız yanıyor.
Bildiğin köy evi gibi. Odunlar. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Dışarıdaki ateşi de söndürdük. Daha doğrusu kendisi söndü. Ama takip ettik. İçerisi sıcak şu an. Yani soba da yanıyor. Soba dediğim semaver yani yanıyor içeride. Böyle bir şey yaptık. Gösterdik orayı da zaten. Karnımızı doyurduk. Keyfimizi yapıyoruz. Şimdi çay içeceğiz. Şöyle sayıp yorulduk. Dinleniriz.
Sonra uyuruz zaten erkenden.
Aynen, sabah erkenden de uyanırız.
Yapacak bir şey kalmıyor çünkü.
Aynen. İşler bitince keyfimiz böyle. İkimiz de uzanıyoruz. Çadır da ne kadar büyük. Bakın kimi izliyoruz. Ed Stanford.
Tadı biraz kötü.
Tadı biraz kötü diyor.
Toprak tadı var.
Keyfimiz yerinde.
Heh.
Şöyle gitsem de. Ateşimiz. Çadırımız içeride semaver yanıyor. Bak bacayı görüyor musun? Küçükken böyle ilkokulda falan ev çizerdik ya, onun gibi oldu çadır. Kapıları kapattık içerisi iyice ısınsın diye. Gidip arabayı alacağız şimdi burada bir yere. Şimdi Melih ışık olmadan bir arkaya doğru dön. Şu an Melih'in tepe lambası yine var ama abi durum bundan ibaret sevgili dostlar. Zifir karanlık. Senin tepe lamban yanmıyor değil mi ışığı?
Yani onu bana ver.
Ben önden gidiyorum da.
E seni nasıl çekeceğim ben?
Çadıra bak. Çeksene orayı bir.
Bir dakika. Seni flashla çekerim. Heh. Çadır gözükmüyor ki.
Harbi mi?
Hı hı.
Ama beklediğim kadar soğuk.
Şöyle arkaya doğru yok yani.
Biraz da bizim ormandan kaynaklı galiba. Şu an böyle ileriye gösteren bir ışık olsun istiyorum.
Var. Benim tepe lambam var da pek fayda etmiyor o da. Işığı buraya tutma. Işığı buraya tutma. Heh.
Şu önüme tutun. Ben kör oldum şu anda.
Arabamız orada. Evet, yatacağımız alan burası. Böyle battaniyelerimiz de var. Onları da üstümüze sereceğiz.
İki kat battaniye, altında met, üstünde iki tane battaniye.
Aynen. Herkese iyi geceler. Evet. Saatim de bozuldu. Saat üç falan herhalde, bilmiyorum. Dışarıdan domuz sesleri falan geliyor.
Evet mi arıyorlar?
Çakallar da oluyor. Ben uyuyorum, Melih dalamıyor. Melih dalıyor, ben dalamıyorum.
Hala geliyor.
Aynen. Şimdi kapıyı açıp çıkacağım. Günaydın. Melih. Dün hiç de rahat bir uyku çekemedik. Bir kamyon ses, her taraftan sesler. Çakallar, onlar bunlar. Hadi gel kahvaltı yapalım. Evet ha dostlar. Ekip geldi biraz önce. Bu alanda, ormanda kamp yapmak yasak. Toparlanın bir an önce dediler. Biz de artık toparlanacağız. Kamp macerası yarı yolda son buldu. Saat sekiz gibi uyandık ama saat şu an on buçuk. Toplanacağız maalesef. Toplanıp gideceğiz. Kahvaltı falan yapalım bari dedik ama yok dediler. Yerimizi de biliyorlar artık. Toplanıp gidiyoruz.
İnanın bu kamptan hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey. Ve şu an canım o kadar sıkkın ki anlatamam. Bir daha kamp mevzusuna girersek İstanbul içinden tövbe abi. Gideceğim Amazon'un ortasından bir yerden ya. Vallahi yani İstanbul dışına çıkacağımız kesin. Çünkü yani ormanda en ıssız yere gidelim dedik. En ıssız yer nereyse orayı bulalım dedik. Çıktık geldik. Bitmedi. Ne araba durdu, ne işte çalışma durdu. Çakallar, domuzlar. Onlar sıkıntı yok. Ben tedirgin eden olay ya koyun gidiyor adam burada. Koyun. Koyun çanı var akşam. Gece. Çıksan ne oluyor diye baksan çoban doğan panik yapsa burada. Ki çoban boş durmaz yani.
Hala sıkıyorlar.
Adamlar kamp yapmak yasak diyor. Çıkıp takır takır avlanıyorlar. Gecenin ikisinde bile. Ne vuruyorsan gecenin ikisinde. Çok merak ediyorum. Canım o yüzden çok sıkkın. Kamp yapmak yasak ama avlanmak serbest. Durum bundan ibaret. Bu kadar olduğu için kimse kusura bakmasın. Yeni yıla burada giremedik. İstiyorduk burada girmek. Vardır bunda da bir hayır diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.